Merhabalar sevgili dinleyiciler, sevgili izleyiciler. Ufka Yolculuk bünyesinde hazırlamış olduğumuz podcast serimiz Nasıl İnanmalı'nın yeni bir bölümünde sizlerle birlikteyiz. Farklı meslek gruplarından, farklı yaşam tarzlarından konuklarımızla, misafirlerimizle e, inancın hem bireysel hem to- toplumsal hem mesleki boyutlarını böyle keyifli bir sohbet ortamında konuşmaya çalışıyoruz, muhabbet etmeye çalışıyoruz. Bugün yine farklı bir alandan bir misafirimiz var. Bugünkü misafirimiz çok yönlü biri. Hem yazar, hem çizer, hem sosyal medyada içerik üreticisi, hem bize podcastler sunan biri. Sevgili Merve Özcan bizlerle birlikte. Merve Hanım, hoş geldiniz.
Hoş buldum, teşekkür ederim.
Nasılsınız?
Elhamdülillah iyiyim, meşgulüm çok şükür. Siz nasılsınız?
Bizlerdeyiz. Aslında sizi de böyle birkaç kelime söyledim ama aslında tanımlayabileceğim, benim bildiğim birkaç şey daha var sizinle ilgili söyleyebileceğim. Ama bu kadar çok olunca da siz kendinizi nasıl anlatıyorsunuz, nasıl tanıtıyorsunuz onu merak ediyorum. O yüzden Merve Özcan kimdir sorusunu size sorarak başlayalım.
Bu soruya cevap vermek benim için her zaman çok kolay olmuyor. Genelde yazar ve çizerlik yapıyorum diyorum. İki meslekle biraz konuyu derleyip toplamaya çalışıyorum ama sizin de söylediğiniz gibi bir taraftan podcast yayını, bir taraftan çocuk yayını koordinatörlüğü yapıyorum, içerik üretiyorum. Öte yandan kendi kişisel bir sanat akışım var. Yani kendim, e, tablolar üretiyorum. Fakat bunu böyle daha derli toplu söyleyecek, anlatacak olsam herhalde Allah'ın bana verdiği yetenekleri, e, estetiği ve Allah rızasını böyle bir çembere alıp ortasında da anlamlı bir şeyler çıkartmaya çalışıyorum bununla beraber diyebilirim herhalde.
Hı. Evet, çok güzel. Şimdi Merve Hanım, siz yazarlık, çizerlik var ama sosyal medyada da içerik üreten birisiniz. Bu yolculuk nasıl başladı? Bu birçok alanda bir varlık gösteriyorsunuz, bir şeyler üretiyorsunuz. Bu yolculuk nasıl başladı ve bu yolculukta özellikle sosyal medya kısmı nasıl başladı? Bunu neden sorduğumu ilerleyen sorularda biraz daha, e, dinleyicilerimiz daha iyi anlamış olacak ama ben sizin bu yolculuğun başlangıcını merak ediyorum.
Aslında her üreten insan gibi, e, çizim bazında ya da, e, metin sadedinde, hikayeler sadedinde ben çocukluktan beri ve bütün gençliğim boyunca sürekli hayal eden ve elindeki yeteneklerle bir şeyler yapmaya çalışan, ortaya bir şeyler çıkarmaya çalışan bir çocuktum. Keyif aldığım nispetle. Böyle bir durumda insanlara bunu ilan etmek, paylaşmak, göstermek ihtiyacı hasıl oluyor. Burada ilk etapta hikayelerimi insanlarla paylaşarak, internette, sosyal medyada bölüm bölüm, parça parça yazılarımı paylaşarak başladım. Bunun sonrasında çizimlerimi de paylaştığım başka bir kanal açtım kendime. Ve sosyal medya yolculuğu benim için mesleğimle bağlantılı olarak böyle başlamış oldu.
Bir de yani, e, gördüğüm kadarıyla içerik üreticiliği biraz ürettikçe sizi daha da böyle içine doğru çeken, üret üret, üretmelisin falan diye sürükleyen bir şey galiba.
O dengeyi tutturmak lazım hakikaten çünkü bu insanı gerçekten içine çekebiliyor. Bir süre sonra acaba paylaşmak için mi üretiyorum yoksa ürettiğim şeyleri mi gerçekten paylaşmak istiyorum? O ikilemde kalmamak için insanın sürekli kendine bir muhasebe halinde olması lazım. İyi yönleri de var, kötü yönleri de tabii ki var. Sadece dengede orada boğulmamaya çalışmak bence çok kritik bir hamle burada.
Evet, aslında evet, o sosyal medyanın bu paylaşımları yaptığınız yerlerin bir algoritması var. Haliyle orada öne çıkmak, herkes bir şey üretiyorsa öne çıkmasını ister. Ama bir de kişinin kendi algoritması var, kendi kodları var. İşte bu noktada inancınız sizin içerik üretme sürecinize nasıl yön veriyor? Bu kısmı merak ediyoruz açıkçası.
Şimdi kişisel alanımda bunu kontrol etmek benim için biraz daha kolay. Yani ben odamda, çalışma odamda kendi kendime kalırken başta da söylediğim gibi Allah'ın bana verdiği yeteneklerle onun rızasını da kazanabilecek bir şeyler üretmek, burada baş başayken çalışma odamda bu çok daha zahmetsiz olabiliyor çoğu zaman. İşin sosyal medya kısmına taşındığındaysa orada aslında sadece ben ve ürettiğim şey değil, ben ve pek çok insanı karşımda bulduğum için sorumlulukla beraber, bir sorumlulukla beraber hareket etmeye çalışıyorum ve bu kez böyle Allah rızasını kendime daha sık hatırlatmak ve kendimi o ölçü noktasında daha fazla muhasebe etmem gerekiyor. Şimdi ben bu dengeyi tutturabilmek için kendi kişisel serüvenimde sürekli olarak bir tarafı boş bırakmamak, yani aslında esas kaynağımı boş bırakmamak yönünde kendimi toparlayabiliyorum. Okumalarımı çok fazla yapıyorum. Yani Allah'la olan muhabbet ve Resulullah'a olan sevgi, muhabbet, e, tarafını sürekli diri tutmaya ve o, o kısmı sürekli tazelemeye çalışıyorum ki bana o kısım sağlam bir kaynak olsun ve ben diğer tarafta biraz yalpaladığımda bu tarafa döndüğümde yeniden ne yaptığımı hatırlayayım, neyi ne için yaptığımı hatırlayayım ve hangi ölçü beni o hizada tutuyordu onu hatırlayayım gibi bir setup kurdum kendime. Kendi sosyal medya algoritmam, çalışma düzenim, ürettiğim içerikler. Burada benim esas aldığım şey kaynağımın sürekli diri tutulması, oranın eskimemesi ve benim için etkisini kaybetmeyecek bir halde durması.
Peki sosyal medyada içerik üretenler bir şekilde görünür olabiliyorlar ve insanlar da sosyal medyada gördüklerinden etkilenebiliyorlar. Olumlu olumsuz. Bu tabii iki taraf için de geçerli. Siz ortaya bir, bir şey koyuyorsunuz, bir değer ortaya koyuyorsunuz, bir şey üretiyorsunuz ve bununla birlikte insanlar size örnek alabiliyorlar, size rol model edinebiliyorlar. Siz belki kendinizde böyle bir misyon ediniyorsunuz ya da edinmiyorsunuz ama ister istemez doğal bir etkileyici oluyorsunuz. Bu noktada kendinizi bir bunu gördünüz mü hiç sahada? Yani evet, ben ister istemez birilerine rol model oluyorum, o zaman şöyle davranayım gibi bir şey oldu mu hiç?
Bu herhalde benim, eee, ürettiğim içerikleri, yani daha doğrusu ürettiğim ürünleri, başta hikayeler olmak üzere, insanlara paylaştığım ilk andan itibaren benim hayatımda beliren bir parametreydi. Yani şu an birileri benden etkileniyor olabilir. Çünkü benim aslında inandığım, tabi olduğum akidenin temelinde de örnek olmak çok merkeze oturtulmuş bir şey. Ki dinin bize geliş şekli de bir örneklik, eee, kanalıyla.
Burada demek ki yani bu örneklik meselesini ben her zaman gündemimde ve kritik bir yerde tutmam gerekiyor ve sürekli muhasebe edebileceğim bir noktada tutmam gerekiyor ki orada orayı önemsemeyip orayı boşlayacak bir hareket yapmayayım. Hikayelerle başladı aslında mesele. Hikayede yani ne yazacağım, bir karakteri nasıl göstereceğim, yani çok olumsuz ya da bizim sevmememiz gereken bir karakteri okura çok tatlı ve sevimli bir şekilde verebilecek bir hikaye sunacak mıyım okura derdiyle başladı. Bunun sosyal medyaya taşınan kısmı artık hem içeriklerim, hem çizimlerim, hem hayatım, yaptığımız ufak tefek konuşmalar, belki tatlı, sevimli, keyifli paylaşımlarda bile birilerine yanlış bir şeyi sevdirip bunu meşru görmesine sebep olacak mıyım kısmı hep var. Şunu bilmemiz hem tüketici olarak hem üretici olarak sürekli farkında olmamız gereken bir şey ki kendime de sürekli hatırlatıyorum. Sosyal medya dediğimiz şey bir vitrinden ibaret. Yani eskiden böyle e, çok şatafatlı salonlara girerdik. Böyle bu misafir ağırlamak için tasarlanmış e, bizim klasik salonlarımız ve bir vitrinde orada kırk yılda bir kullanılmak üzere olan fincanlar, e, oradaki çerçeveler, resimler orada sergilenir ve en güzel şeyler en güzel şekilde sergilenir bir haldeydi. Şimdi o vitrin sadece bizim misafir odamız, salonumuzun bir köşesinde değil. Yani baktığımız her yerde o vitrini görüyoruz ve her şeyin en güzel formu, her şeyin en ideal formu ya da belki de çok fazla görüp maruz kaldığımız şeyi o vitrine oturtacak kadar meşru ve ideal görme eğiliminde de olabiliyoruz. Böyle bir durumda vitrine koyduğumuz şey ne ya da bizim o vitrinde izlediğimiz şey ne? Bunların sürekli olarak kişide kontrol halinde olması aslında insanın üzerine tüketici olarak da üretici olarak da ciddi bir sorumluluk yüklüyor ki yüklemeli de. Çünkü bir çocuk ekrana bakarak gördüğü ve hayran olduğu, karizmatik bulduğu, tatlı ya da havalı bulduğu bir şeyin peşinden sürüklenip gidebilir ve bunu kendi isteğiyle yapabilir. Yani bir iyi anlamda da olumsuz anlamda da bunu bundan bahsedebiliriz. Çok olumsuz bir örneği de çok tatlı bir şekilde görüp pazarlandığı, sosyal medyada pazarlandığı bir ortamda bunun peşinden hevesle gittiğini de görebiliriz. Ama bir anne babanın yani o kişiyi takip et, onun sözlerini dinle, onun sohbetlerine katıl demesine gerek bile kalmadan çok olumlu, çok pozitif ve bizim gerçekten çok hoş gördüğümüz bir figürün bir oradaki bir tüketici tarafından çok hoş bir profilde görülüp sevildiği, muhabbet beslendiği takdirde bunların hiçbirisine, bu teşviklerin, bu söylemlerin hiçbirisine gerek kalmadan ki onların tesirinden bile kat be kat fazla bir şekilde o insana muhabbet beslediği ve onun rutinlerini, onun hareketlerini tekrar etmeye başladığını görebiliriz çok kolay bir şekilde. Tamamen bir influencer çağında gibi yaşıyoruz şu an.
E, bu sadece böyle bir şeyi linklemek sadedinde söylemiyorum. Bir ürünü satın almak ki bu zaten arka planda çok büyük bir endüstri. Bunu fark etmiş insanların kullandığı çok büyük bir endüstri. Fakat biz birilerinin sabah rutinlerini takip eden, birilerinin içtiği kahveyi, içeceği, smoothie'yi takip eden ve onu, e, uygulamaya çalışan, viral ürünlerin tekrar ve tekrar yapılıp, e, herkesin çok merak ettiği bir şey haline gelen bir çağda yaşadığımızın farkında olmamız gerekiyor. Hem üretici olarak hem de sosyal medyada bir tüketici olarak. Fatma Bayram Hoca'nın bir, e, sohbetinde çok sevdiğim bir sözü vardı bununla ilgili. Bazen, e, kimi takip ettiğimizden mesul değilmişiz gibi zannedebiliyoruz kendimizi. Yani halbuki kim, kimleri takip ettiğimiz, kimlere like attığımızla da mesulüz. Bu bana aslında çeki düzen veren prensiplerden bir tanesi.
Evet, bu sorumluluğu en başından beri taşıdığınızı söylediniz ve evet, güzel bir güzel bir mihenk noktası aslında son söylediğiniz cümle. Peki ister istemez yaşayışınızı da bir şekilde insanlar tarafından görünüyor ve bu sosyal medyada bu etkileşim biraz karşılıklı ya. Hani insanlar da size mesaj atıyorlar, yorum yapıyorlar, bir geri bildirim veriyorlar. Siz bunlara karşı etkilenen biri misiniz yoksa onlara yani gelen yorumlara karşı tamamen böyle nötr, sadece kendi bildiğini yaşayan bir tarafta mısınız?
Bence etkilenmeyen insan sayısı çok azdır. Yani bunu umursamayacak kadar çok sağlam ya da umursamaz bir psikolojiye sahip insan sayısının çok fazla olduğunu düşünmüyorum. Çok istisnai örnekleri dışında. Burada yani bize gelen çok sert, olumsuz bir eleştiri de çok tatlı, güzel, motive eden insanı, yani yaptığı şeyi yapmaya teşvik eden, yapmaya devam etmeye teşvik eden sözlere karşı gösterdiğimiz o sevinç, heyecan, coşku da bence çoğumuzu direkt olarak etkiliyor diye düşünüyorum. Çünkü orası biraz daha filtresiz bir yer ve insanların çok daha cesur yorum yapabildiği bir yer. Bazen bazı insanlar karşınızdayken, e, utandığında sizi ne kadar sevdiğini söyleyemeyebilir. E, ya da sizin yüzünüze karşı ne, ne kadar güzel etkiler üzerinde bıraktığınızı söyleyemeyebilir. Fakat burada sosyal medyada bunu söylemek konusunda ce-, daha cesur. Keza diğer tarafta sizi beğenmediği, sizi hiç hoş görmediği ya da kesinlikle sizden nefret ettiğini söylemek konusunda da çok daha cesur bir taraf var. Bu bizi şekillendiriyor tabii ki, fakat şuna kapılmamak lazım. Günün sonunda bizim alacağımız kaynak, diğer söylediğim meselede kaynağın sağlam olması, bir şeyi Allah rızası için yaptığından emin olmak, doğru yaptığından emin olmak, bir taraftan kendinin ayaklarının yere sağlam bastığından emin olmak ne kadar bizi olumlu ve olumsuz etkilese de hizada tutmak yönünde çok işlevsel oluyor. Çünkü Kibirlenmek ya da ya tamam ben bu işi yapıyorum, evet ben gerçekten iyi bir örneğim demek de aslında çok olumsuz bir şey. Ya da eleştirilerin üzerimize çok yüklendiği bir vakitte ya evet ben galiba bunu beceremiyorum demek de kendine yap- yapılan haksızlıktan dolayı çok kötü bir şey. Biz de tam olarak o dengede tutulmamıza vesile olacak olan şey yine o dönüp tekrar o kaynağa bir bakmamız ve kendimizi buna göre çeki düzen vermemiz herhalde.
Evet, insanın yani belli sabitelerinin olması demek ki bu dengede savrulmamaya en sebep olan şeylerden bir tanesi. İnsanı savurmayan şeylerden en önemlisi galiba. Peki, şimdi siz Ufka Yolculuğa çok uzak bir isim değilsiniz. Geçtiğimiz seneki kitaplardan bir tanesinde sizin de yazılarınızı Ufka Yolculuk yarışmacıları okudu. Biraz sizden orayı dinlemek istiyoruz. Ufka Yolculuk'ta o yazı süreci, neler hissettiniz, ne yaptınız? O süreci merak ediyorum. Sizin kendi Ufka Yolculuk perspektifinizi.
Benim Ufka Yolculuk'la olan bağım aslında önceki senelerde başlamadı. Yani ondan herhalde on sene önceki senelerde başladı. Çünkü ben lisedeyken Ufka Yolculuk yarışmalarına katılan bir öğrenciydim. Daha sonra elhamdülillah bana bir sene bir kitabını resimlemek nasip oldu. Diğer sene de Ufka Yolculuk'ta bir ortaokul düzeyinde bir çocuk romanı yazmak nasip oldu. Benim için hayatıma bir katman eklediğini düşündüğüm bir deneyimdi. Çünkü bana verdiği konuda Hacı Bektaş Veli etrafında şekillenen bir kurgu oluşturmam gerekiyordu. Ben İbn Arabi ve Satrancı Urefa e, oyunuyla bu vesileyle tanışıp o seyir sülük merhalelerini e, tek tek böyle keşfedip bir taraftan bir arka planda fantastik bir kitap yazıyorum. Onun heyecanı var, ona kaptırmışım kendimi. Fakat diğer taraftan başvurduğum isimler İbn Arabi ya da Satrancı Urefa merhaleleri. Bu böyle yeni ve eskinin benim için çok böyle keskin bir senteziydi ama çok hoşuma gitti elhamdülillah. Böyle bir deneyimle de yani Ufka Yolculuğa dahil olmak elhamdülillah bence benim için çok güzel bir nasipti.
Evet, çok kolay kolay herkese nasip olacak bir şey değil. Hem yarışmacısı olup bir süre sonra yazarı olmak enteresan bir duygu.
Elhamdülillah.
Çizimini yaptığınız kitap daha önceki senelerde miydi?
Evet, sanırım Eyvah Ramazan Kayıp kitabıydı. Ee, Elif Akardaş, onun yazdığı kitap diye hatırlıyorum.
Eyvallah, çok güzel. Peki, şimdi uzun süre Türkiye'deydiniz, şu an yurt dışındasınız. Sizinle inancınızı sosyal medya e, ekseninde nasıl kuruyorsunuz, ne yapıyorsunuz, size nasıl bir yol çiziyor, bunları konuşuyoruz ama yurt dışında bununla ilgili gözlemleriniz var mı? Uzak bir yerdesiniz ve çok alışılageldik bir yerde değilsiniz şu an. Bu noktada orada neler hissediyorsunuz? İmani noktada böyle gözlemleriniz ve sorgulamalarınız var mı? Bunu da merak ediyorum.
Burası benim için hem imtihan olduğum hem de bazı şeyleri çok daha berrak şekilde Müslüman bir coğrafyanın dışında fark edebildiğim bir yer oldu benim için. İmtihan oluyorum çünkü Müslüman topluluklardan aslında uzağım. Büyük kalabalık Müslüman topluluklardan, ezan sesi duymaktan uzağım ve bu gerçekten bir Müslüman için çok büyük bir yoksunlukmuş. Müslüman görmek, Müslümanlarla selamlaşmak, hatta geçen gün eşimle konuşurken dedim ki yani ben bir camide tanımadığım bir kadının yanında namaz kılmayı çok özledim. Cemaate katılmayı çok özledim. Sokakta bir, bir yerden bir yere geçerken nerede namaz kılacağım? Çünkü seccademiz ya arabada ya çantamızda oluyor sürekli. Mescit bulmak e, imkanımız çok fazla yok etrafta. Çok e, uzak yerlerde belki ki onlar da genelde her vakit açık olan mescitler olmuyor. Bir yerden bir yere giderken bir camide hızlıca namazımı eda edebilmek aslında benim için çok büyük bir konformuş. Bunları içerisinde yaşarken ne kadar büyük bir konfor olduğunu idrak edemediğimi fark ettim. Bunlara olan özlem tabii ki beni imtihan noktasında çok zorluyor. Fakat bununla beraber fark ettiğim çok ilginç şeyler de oldu. Burada mesela bazen mütesettir hanımefendileri gördüğümüzde anlıyoruz ki ikimiz de Müslümanız. Ve birbirimizi gördüğümüz vakitte birbirimize böyle sanki kız kardeşini görmüş gibi büyük bir neşeyle selam vermek, birbirimize el sallamak o kadar şey geliyor ki. Öyle bir özlemle birbirimizi karşılıyoruz ki. Keza işte yine eşimle yan yana yürürken bir gün kendisi bana dedi ki yani seninle yan yana yürürken benim Müslüman olduğum anlaşılıyor ama ben tek başıma yürürken anlaşılmıyor. Yani yanımda sen olduğun için doğal olarak üzerime bir kimlik atanıyor. Bunun çok benim için komik birkaç örneği var. Burada benim sürekli yürüyüş yaptığım bir güzergah var. Orada kulaklığımı takmış yürüyordum. Uzakta böyle birisi bana bağırdı. Nasıl, ne, ne diye bağırdığını anlamadım. Yani yakınımda da değil, yanımdan da geçmiyor. Kulaklığımı çıkartıp döndüm. Selamünaleyküm diye <laughs> bağırıyormuş bana. Daha sonra yine Lizbon'a gittik. Ee, orada geziyoruz ve çok fazla turist var ve e, tahminim kimlik olarak Avrupa'yı bir e, insandı. Tam böyle köşeyi döndük. Bizim yanımızdan geçerken selamünaleyküm dedi ikimize. Eşim dedi ki bu yani gerçekten senden dolayı. Yani ben tek başıma olsam kimse bana bu selamı vermez burada. Burada yani okunabilirlik sadedinde bu kadar e, net bir kimliğe sahip olduğumu burada daha net idrak ettim. Tabii ki Türkiye'de de bunu anlayabiliyordum. Fakat burada böyle kim olduğuma dair çok fazla veri pasparlak parlıyor benim etrafımda. Ve ben şu an okunabilirlik benim için ne demek ve okunabilir olmakla alakalı e, kurduğum bu bağı daha fazla nasıl güçlendirebilirim? Bunun üzerine artık düşünmeye başladım burada. Yani elhamdülillah hem imtihanı hem de bana fark ettirdiği şeyler oldu.
Evet, enteresan bir deneyim olmuş ve aslında çok güzel özetlediniz. Dışarıdan tekrar böyle bir inancınıza tekrar bir bakmak, nasıl görünüyoru net görmek aslında çok böyle farklı bir deneyim olmuş ve çok güzel aktardınız. Teşekkür ediyoruz. Peki şimdi artık yavaş yavaş süremizin sonuna doğru geliyoruz. Siz Ufka Yolculuğa daha önce katıldınız. Ufka Yolculuğa kitap yazdınız ve bu alanda aynı hedef kitle içerikler de üretiyorsunuz. E şimdi bu anlamda sizin iman yolculuğunuzda konuşuyoruz ama sizin son olarak böyle Ufka Yolculuk yarışmacılarına tavsiyeleriniz neler olur? Sanki ben de bunu sorarken böyle içeriden birine soruyormuş gibi hissediyorum daha önce kitap <laughs> yazdığınız için. Ee, sizin bu yolculuktaki arkadaşlarımıza tavsiyeleriniz ne olur? Nasıl inanmalı diye soruyoruz genelde son soruda. Size de bu minvalde soracağım. Ufka Yolculuk yarışmacılarına cevaben nasıl inanmalı diye soralım Merve Özcan'a.
Bu soruyu Ufka Yolculuk yarışmacıları ve diğer Müslümanlar olarak cevaplamam daha kapsayıcı olur. Şöyle cevap verebilirim herhalde buna. Ben son beş on senedir bu inancın bütün bir yaşayışla var olabildiğini fark ettim ve artık pratiklerimde, çalıştığım yerlerde, kendimi terbiye ettiğim noktalarda buna göre şekillenmeye başladı yavaş yavaş. Buna bir örnek olacak olursa Resulullah Aleyhisselatü Vesselam her birimizin hayatında e, mühim bir figür olarak tanısak da tanımasak da, okusak da okumasak da zaten bizim artık kodlarımıza işlemiş bir figür olarak orada duruyor. Fakat ben onu çok sevdiğimi, onun okumak, onunla alakalı bir şeyi dinlemenin hayatımın bir rutini haline geldiği vakitte o muhabbeti hissettim. Ona olan bağı hissetmeye başladım. Keza Allah'la olan bağımı kuvvetlendirirken de yani bir Allah var ve biz ona inanıyoruz ve onun için namaz kılıyoruz. Fakat bir noktada Allah'ı hayatımın her anında bulundurmak, yaptığım her işte bulundurmak ve muhasebe halindeyken ona dönecek kadar hayatımın ortasında olması Allah'la olan bağımı da kuvvetlendirdi ve fark ettim ki gerçekten bu inanç bütün bir yaşayışla var olabilen bir şey. Bunu böyle kalbimizin bir köşesine kapatıp, evimizdeki odanın bir köşesine kapatıp orada muhafaza edebileceğimiz bir şey değil. Her yere yayılması gereken bir şey. Benim çok hoşuma giden sohbet kesitlerinden bir tanesi Mahmut Esat Coşan'ın bir sohbetinde Müslüman müdahalecidir diyordu. Müdahale eder, yani durmaz, susmaz, yanlış bir şey varsa onu düzeltmeye çalışır ki bizim hadis-i şerifte gördüğümüz zaten bir Müslümanın bir kötülük gördüğü zaman ya da olmaması gereken bir şey gördüğü zaman onu önce eliyle, yapamıyorsa diliyle, ki imanın en düşük mertebesi olarak en en azından kalbiyle buğz etmesi tavsiye edilirken bunu yani müdahale etmek, kendi hayatıma müdahale etmek, etrafımdaki insanların hayatına müdahale etmek, okuyan insanların hayatına müdahale etmek örnek olarak. Ya burada belki müdahale kavramını biraz daha zihnimizde olması gereken yere yerleştirerek düşünürsek bizim için daha adil ve sempatik olacaktır.
Müdahale dediğimiz zaman bir şeyi alıp başka bir yola zorla çekmek, sağını solunu çekiştirmek gibi bir sadette düşünemeyiz. Bir binayı sağlamlaştırmak, güzelleştirmek ya da var olmayan bir yerde çok güzel bir köşk yapmak da o beldeye bir müdahaledir. Ya da çok güzel bir bahçe oluşturmak da oraya bir müdahaledir. Oradaki çöpleri oradan kaldırmak ya da kaldırılmasını söylemek de bir müdahaledir. O yüzden ben herhalde hem Ufka Yolculuk okurlarına hem tüm Müslümanlara bir şey söyleyecek olsaydım, hem kendi hayatınızı hem insanların, etrafınızdaki insanların hayatında en güzel noktadan, en doğru şekilde müdahale ederek, güzel bir şekilde dokunarak ve yaşayarak, büsbütün yaşayarak bu inancı bünyemizde bulundurabiliriz. Bu şekilde inanabiliriz. Ve örneklik meselesinin çok büyük kitlelere hitap etmekle e, ölçülebilecek bir şey olduğunu değil, e, çocuğumuza, kardeşimize, arkadaşımıza tesir etmenin de aslında çok çok zahmetsiz olabileceğini fark ederek güzel bir akışa oturtabiliriz her şeyi diye toparlamış olayım.
Eyvallah. Çok teşekkür ediyoruz. Deneyimlerinizi bizimle paylaştığınız için çok mutlu olduk ve bize vakit ayırdığınız için çok teşekkür ediyoruz Merve Hanım.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet sevgili dinleyiciler, bugün Ufka Yolculuk bünyesinde hazırlamış olduğumuz Nasıl İnanmalı podcast serisinde yazar, çizer ve içerik üreticisi Merve Özcan hanımefendi ile beraberdik. Kendisinin hem yaptığı işlerle alakalı hem yurt dışında yaşadığı tecrübelerle alakalı bunu iman ekseninde konuştuk. Kendisine bir kez daha teşekkür ediyoruz. Bir başka programda yeni bir konukla birlikte oluncaya dek hoşça kalın.